Selamlar. Bir önceki videoda O K B'den bahsetmiştik. Şimdi bu videoda da anksiyete bozukluklarından bahsedeceğiz. Aslında en yaygın e, ruhsal hastalıklardan, ruhsal rahatsızlıklardan biri e, anksiyete bozuklukları. Anksiyete bozukluklarını dört başlık altında toplayabiliriz. E, sizlerin de çok iyi bildiği fobiler bunlardan bir tanesi. Spesifik fobi diye geçiyor. Yani herhangi belirli bir e, atıyorum hayvana ya da bir objeye karşı e, kaygılı hissetme hali. Bir diğeri yaygın anksiyete bozukluğu. Burada e, tüm genele karşı duyulan bir kaygı hali. Yani e, arabam bozulacak, fırtına kopacak, deprem olacak, çocuğum kaçırılacak, kötü not alacağım, hoca bana taktı falan, her şey, aklınıza gelebilecek her şey yani. Her şeye karşı kaygılı olma hali. Bu ikinci türü. Üçüncü türü e, panik bozukluk. Bu panik bozukluğu da zaten biliyorsunuzdur. Bir anda gelen bu korku hali, kalbim duracak, kalp krizi geçireceğim hali panik bozukluk olarak geçiyor. Sonuncusu da e, sosyal anksiyete, sosyal fobi diyebiliriz buna. Yani arkadaşlarla e, bir arada bulunmaktan çekinme ya da işte topluluk içinde konuşamama, e, lafa girememe, söz alamama gibi bir durum. Sosyal anksiyete. Yani bu dört başlık altına toplayabiliriz. En yaygın belirtiler arasında huzursuzluk var, gerginlik var, ellerin terlemesi var, aşırı düşünme var, kötü senaryolar kurma var, e, kalp hızında artış var. Eee, en etkili yöntem, tedavi yöntemi Cognitive Behavioral Therapy, yine bilişsel davranışçı terapi. Eee, bunun dışında ilaç tedavisi tabii ki gerekliyse ağır vakalarda kullanılmalı. Bunların dışında meditasyon yapmak, spor yapmak e, kesinlikle ama kesinlikle bu bozukluğun e, tedavisine çok ama çok önemli bir rol oynuyor. Spor yapmaktan asla vazgeçmeyin, spor yapın, mutlaka spor yapın, yürüyün, yürüyün, yürüyün. En kötü olursa da yürüyün yani ritimli bir şekilde yürüyün. Çok iyi gelecek, çok iyi hissedeceksiniz, güvenin.